Selam arkadaşlar, ben oyuncubabam. Arkadaşlar bugün sizlere Crypto Cats Play to Earn oyundan bahsetmek istiyorum. Oyunda Merge Cats diye yazıyor oyunu yükledikten sonra arkadaşlar. Bu sizi yanıltmasın. Arkadaşlar oyun list token kazandırıyor. Oyunun kendi sanal cüzdanı var. Onun üzerinden bağlıyorsunuz. Yanlış bağlamayın sakın arkadaşlar. Çünkü oyun o şekilde kaydediyor. Ve daha sonra yükleyeceğiniz tokenlar kayboluyor. Lütfen ona dikkat edin arkadaşlar. Oyunun mantığı basit. Aynı uçak oyununda olduğu gibi kedileri birleştiriyorsunuz. Daha yüksek seviyede kediler yapıyorsunuz. Ve bu yaptığınız kedilerle birlikte arkadaşlar yeni seviyelere atlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dört seviye kedi oldu. Aynı uçak mantığındaki gibi arkadaşlar. Birleştirip gönderiyorsunuz. Let's increase the speed of cats to earn more. Hızını arttırıyoruz. Free diyoruz. on dakikalık hızımız arttı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyunun mantığı gayet basit. Gayet de eğlenceli arkadaşlar. Yani beş tane kediyi tamamladıktan sonra bakın beşte beş şu an. Yani altıncı kediye izin vermiyor şu sol taraftaki alan yükselene kadar, artana kadar. Bakın gördüğünüz gibi altıncı kedi alanı izin vermiyor. Bakın bir bayrak geldi. Gördüğünüz gibi burada altı tane yer vardı. yedi, yedi tane yer açıldı şimdi arkadaşlar. sekiz oldu. Birleştiriyoruz. Birleştikçe yeni kediler ortaya çıkacak. Evet, beş seviye kedi ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi şimdi hediyemiz geldi. Bedava diyoruz. Bedava kutularımızı açıyoruz. Evet, bir tane seviye daha arttı yana gördüğünüz gibi altıya bir oldu arkadaşlar. Sol tarafımız. Artık kutudan da en küçük ikinci seviye gelmeye başladı. Kutudaki kediler artık gitti.
Görevler açıldı diyor. Görev bölümünden tıkladığımız zaman gelen hediyeleri alabiliyoruz arkadaşlar. Şuraya sol altta geliyor. sıfır nokta kırk dört olmuş arkadaşlar. Evet, sıfır nokta kırk dörtlük elmas geliyor. Burada register diyoruz eğer hesabımız yoksa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun mantığı gayet basit. Kutuları aç, kedileri birleştir ve seviye atla. Oldukça eğlenceli bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim. Saniyede de gördüğünüz gibi üç yüz kırk dokuz tane geliyor. Bu oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için like atıp abone olursanız sevinirim. Merak ettiğinizde lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Cevaplandırmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.